Rüya, niye öyle söyledin?
Neyi?
Ya madem konuşmayacaktın işte, haksız mıydın, değil miydin dedin, sonra bir şey söylemedin, çektin gittin işte. Yani konuşmayacaksan niye konuyu açtın?
Yok, konuşmak istemediğimden değil. Senin verecek cevabın olmadığını anladım da ondan.
Çok biliyorsun yani, değil mi?
Yalan mı? Sinirlenince ağzından çıkanı kulağın duymuyor Ömer. Ben kaç ay uğraştım seni o saçma sapan önyargılardan kurtarabilmek için ama sonuç aynı.
Neymiş peki benim o saçma sapan olan ön yargılarım?
Senin meselen benimle değil. Senin meselen kendinle. Yok ben turistmişim, ben gidiciymişim. Geçeceksiniz bunları Ömer Bey. Sen birinin seni sevebileceğine inanmıyorsun. Hak etmediğini düşünüyorsun. Ya da seni seven herkes seni bırakacak zannediyorsun. E, o yüzden ilişkinin başından beri aynı şeyleri söyleyip duruyorsun bana.
Ben ne söylüyorum ya sana?
Yok bizden olmazmış, yok yapamazmışız, yok ben seni bırakırmışım.
Olmadı mı öyle dediğim çıkmadı mı yani?
Çıktı. Çıktı ama dediğin olsun diye o kadar uğraştın ki tebrik ederim seni vallahi.
Neticeye bakmak lazım değil mi?
Doğru. Doğru, neticeye bakmamız lazım. Ya pişman olursun sandım biliyor musun yaptığın şeyi görüp ama nafile. Boş ver ya, zaten bir hafta kaldı şunun şurasında.
Neye bir hafta kaldı ya?
Gidiyorum ben bir hafta sonra.
Nereye gideceksin? Nereye, nereye gidiyorsun?
Umurunda mı? Değil. Değil ama ben yine de söyleyeyim. İzmir'e.
İzmir'e gidiyorsun.
Bir şey demeyecek misin?
Ne diyeyim ki ben? Zaten sen kararını vermişsin yani hani. Benim bir şey dememi isteseydin oturup beraber konuşurduk bunu değil mi? Ama sen zaten bunu kararını vermişsin. Kafanda olanı da yapacaksın. Onun için ben ne söylesem de hep aynısı olacak. Onun için hiç konuşmaya bence gerek yok.
Bence de. Bence de hiç konuşmaya gerek yok.
Nasıl seninki de?
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Peki İskender'in durumu ne olacak şimdi?
Yarın mahkemede hakim karar verecek.
Kurtulabilecek mi bu işten sence?
Vallahi bundan sonrası onun avukatlarının işi. Nasıl karıştırdılar söyle çözsünler. Ben elimden geleni yaptım. O da Çiçek için.
Ulan hayat ne garip ya.
Ne?
Hayat diyorum ne garip. Yani iki dakikada değişiyor bütün işler. Ne oldum demeyeceksin yani. Zamanında kızın canını aldı diye boynuna yapıştığımız adam bugün aynı kızın canını kurtardı.
Bu geçmişte yaptıklarını değiştirmiyor ama.
Ya tamam da işte neresinden bakarsan bak garip bir şey bence yani. Zamanında yangına ittiği kız da bugün onun canını kurtarmaya çalışıyor.
O da pişman belli ki. İnsanlar değişiyor.
İşte bu yüzden insanlara güvenmemek lazım.
Rüya yapma. Çiçekle İskender'i bir tutamazsın.
Niye? İlk defa olmuyor ki bu. Ya bir düşünsenize yangından kurtuldu. Günlerce, haftalarca Tomris teyzede kaldı. Haberimiz bile olmadı.
Ama ya.
Yaşadığından haberim olmadı benim ya. Yaşadığına o kadar mutlu oldum ki sonra kızmak aklıma gelmedi. Bir anda gazetecilerin önüne çıktı işte İskender suçsuzdur açıklamaları yaptı. Neymiş efendim Ali'yi kurtarmak içinmiş. Ya tamam dedim sevdiği adam vardır bir şeyi, haklıdır. Ama yok yani ben bu son yaptığını affedemiyorum artık ya. Ben affedemem.
Yani Rüya tamam haklısın. Ama bir de şöyle düşünelim. Çiçek senin kardeşim dediğin biri değil mi? Yani Kenan amcayı o da babası gibi görmüyor muydu? Ha? E, eğer öyleyse yani bile isteye zarar verebileceğine inanıyor musun sen?
İnanmıyorum.
Ha?
Ben de sana şöyle bir şey sorayım. Bu babamın ölümünde payı olduğu gerçeğini değiştiriyor mu?
Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın.
Seni sevmekten vazgeçersen ben öleyim.
Gerçekten var mı böyle aşk?
Var. Tahir'le Zühre işte.
Sen inanıyorsun yani aşka. Sen üşümüyor musun?
Alışkınım ben de, önceden çok üşürdüm.
Ya.
Hele ellerim var ya. Hiç ısınmazdım.
Neden peki? Vitamin eksikliği falan mı?
Yok. Sahipsizlikten. Beni çok yalnız bıraktılar prenses. O yüzden ellerim böyle üşüdüğü zaman böyle ellerimi üst üste koyar diye üflerdim ama nafile. Yine de ısınmazlardı.
Sonra geçti mi?
Hiç geçmedi. Rüya,
Üşümüşsün.
sen yoksun.
Benden sen vazgeçtin.
Senden vazgeçersen ben öleyim.
Niye dur demiyorsun o zaman?
Diyorum, sen duymuyorsun. Rüya. Rüya.
Yürüyeyim biraz.
Çok teşekkür ederim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Rüya. İzmir'e git.
Niye gitmemi bu kadar istiyorsun?
Çünkü umut etmek istiyorum.
Neyi?
Sıfırdan başlayabileceğini, kendini hatırlamanı, etrafını görmeni.
Serkan sen
Evet sana aşığım ama konu bu değil, ben değilim. Bir şansın var mı bilmiyorum. Gitsen de kalsan da bir şey değişir mi onu da bilmiyorum.
niye gitmemi istiyorsun o zaman?
Çünkü bu senin hayatın değil Rüya. Başkalarının hayatını yaşıyorsun.
Sevdiklerim.
Ne fark eder? Sonuçta senin hayatın değil ve burada kaldığın müddetçe kendine bir hayat kuramayacaksın. Gerçekten kendin için istediğin bu mu? Cemre'ye destek olmaksa oldun. Çiçeği kurtarmaksa kurtardın. Çelebi'yi hapse atmaksa attın.
E bunların farkında olmadığımı mı sanıyorsun?
Peki daha ne olsun istiyorsun Rüya? Gerçekten kendine dürüst ol. Ömer içinse gitmek istediğinde sana dur bile diyemeyecek bir adam için mi kalacaksın? Ben umut etmek için sana git demeyi göze aldım. Küçücük bir ışık varsa peşinden gelmeyi. Onunla aramdaki en büyük fark bu. Ben sen kendin ol istiyorum. O sana kal bile diyemez. Ben git demeyi göze alıyorum.
Rüya! Rüya!
Bir şey mi diyeceksin?
Yo. Ne zaman gideceksin onu soracaktım.
Karar vermedim henüz.
Gideceksin, tarihim belli değil, öyle mi?
Ne önemi var?
Hiç, ben merak ettim ya ondan sonra.
İyi.
İyi. Durursa gitmez.
Seslenirse bu kal demek.
Rüya. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İşten mi geliyorsun?
Evet.
Yardım edecek bir şey var mı?
Yok sağ ol, şirketteki ıvır zıvırlar.
Hmm. Niye aldın peki?
Buradaki bürodan çıktım. Yarın İzmir'e gidiyorum.
Yarın.
Turistik seyahatim bitiyor. Senin deyiminle.
Tamam. Yolun açık olsun.
Eyvallah.
Bir şey diyor musun?
Kendine iyi bak.
Sen de öyle.
Ondan sonra gitmek isteyecek. Belki de çekip gidecek. E ben? Sonrasında ben ne yapacağım? İşte çay içtiği bardak burada kalsın, kimse ellemesin. Aman onun oturduğu koltuğa kimse oturmasın. Belki bir daha geri gelir de böyle bıraktığı gibi görsün diye her şeyi. Öyle kendi kendime kalacağım yani. Şey ben bu geçen geceden bizde kalmıştı, onu vereyim dedim sana. Onun için gelmiştim.
Bunun için mi geldin gerçekten?
Yok e, şey evet. Belki lazım olur, yeri falan vardır. Vermek istedim onun için.
Günaydın.
Günaydın.
Gidiyorum ben.
İzmir'e. Böyle olmadı ya. Ben de gelseydim geçirmeye.
Ya vedalaşmak gibi olmasın. Böyle daha iyi.
Tamam. Gidince ara ama tamam mı? Şaka. Merak etmeyeyim seni.
Merak etme.
Serkan her şeyi hallediyor zaten. Şimdi ev işi hallolana kadar otelde kalacağım. Ondan sonra bir düzenimi oturtayım. Hafta sonları ben gelirim, sen gelirsin.
Gelirim tabii. Tabii ki gelirim.
Ne zaman ihtiyacın olursa ara beni, tamam mı?
İnsanın kız kardeşine her zaman ihtiyaç vardır.
Deme öyle, ağlarım bak.
Tamam.
İstemiyorum artık ağlamak. <laughs>
Tamam, ağlama. Vallahi içinden ne geliyorsa onu yap. Aklın kalbin ne diyorsa peşinden git.
Denerim. Denerim.
Tamam. Seni seviyorum.
Ben de seni.
Nereye bakıyorsun? Ömer'e mi?
Öylesine baktım.
Gideceğini biliyor mu?
Güneşe uyanınca öp benim için.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Havaalanına gidince de haber verin, tamam mı?
Tamam, merak etme.
Tamam.
Ömer? Gördüm seni. <laughs>
Ne haber ya?
İyi, sen?
Geziniyordum buralarda.
Sen delirdin mi? Kız seni görmek için arkasına baka baka gitti. Sen bütün bu olanları orada kendini saklayarak mı seyrettin? Ömer, sizden olur mu olmaz mı? İnan ben de bilmiyorum. Ama bunu şimdi denemezseniz hayatınız boyunca mutlu olamayacaksınız. Ya birbirinizde bulduğunuz şeye sarılsanıza. Sen ona iyi geliyorsan, o sana iyi geliyorsa... Artık yani bundan sonrası da fal bakmak gibi. Yaşayın, görün.
O işler öyle olmuyor Cemre ya.
Ona kal demezsen hayatın boyunca pişman olacaksın. Ya sen sevdikleri için, dostları için, komşuları için bile savaşan bir insansın. Sevdiğin kadın için mücadele etmekten neden gocunuyorsun?
Gocunmuyorum ki yani. Gocunmuyorum.
Vallahi benim gördüğüm o. Şimdi sen ona kal dersen, onun üzerine giderse terk edilmiş olacaksın.
E sen gideceksin gideceksin diye diye gönderdin kızı. Şimdi Rüya mı gitmiş oldu? Rüya mı gitmiş oldu? Sen mi onu göndermiş oldun? Bir kere de kal de. Bakalım ne olacak? Rüya için değmez mi?